Arkadaşlar, bugün arkadaşım Almila ile beraber bir günümüz vlog arkadaşlar. Work of Heart Adrian Bordeaux'una ben hediye ettim ama sadece 10 dakikalık falan. İşte arkadaşlar, bugün Almila ile bir vlogumuz falan. Almila, ne diyorsun? Ne diyorsun? Şey, anlamıyorum ya. Ha, neden benim o kapibaramı aldı anlamıyorum. Arkadaşım olduğu için arkadaşlar onu kıramıyorum da. Her neyse. Bugün kulüp açıyorum. O kulübe isterseniz gelin. Ala Arman. Au! Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Kızlar kaş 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 manifest. Kısa kes çat kapı gelirim aklına oğlu düzelecek. Direksiyonu kırdım. Sirmam. Arkadaşımla beraberim. Arkadaşlar Aymre TV adlı kızı arkadaş ekleyin İstiyorsanız. Hemen. Şu anda ne olduğunu hiçbir şey bilmiyorum. Kendi kendime hareket ediyorum. Balım, ballı kekim. Onu kıramıyorum da. Ama en yakın arkadaşım, arkadaşlarımla kankişko falan falan. İşte biz çok büyük seviyeyiz. Beraber arkadaşız. Arkadaşız. Ben hemencecik şuradaki kitabı almak gideriz. Ben kitabı hemen alıyorum. Ama çok mutluyum ya arkadaşlar. Arkadaşlar, önce arkadaşım beni korkuttu falan dedi. Ben de onu teselli ettim. Üf, en sevdiğim kitabı çalıyor ya. Gıcık oldum. Neyse biz gene de gidelim çünkü slayız. Neden olmasın?
Arman. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Keş, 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 konuları kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modum düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesim tükenecek. Nasıl bir durumdayım? Sen kız ben yazındayım. Sizin ortasındayım. Kafası gelecek. Partiler, şarkılar diyor, ışıklar. Uçak modundayım, arayan ulaşamaz. Kızlar varken manifest. Dinamo, Cinamo, koş koş koş. Arkadaşlar burada Cinamo adlı kızı tanımıyorum hiçbir şekilde. Arkadaşım bile değil. Hiç tanımam rağmen. İşte öyleyiz. Burada üf, hiç sevmem. Kankam olmuş mu? Yok olmamış. Uçak modundayım. Aha. Arayan ulaşamaz. Aha. Ah. Arkadaşlar burada hızlıca gitmem gerekiyor. Yani daha alacağım kitaplar var. Arkadaşlar önce bir ifade veriyorum. İfade. Hadi kanka başarabilirsin. Alırsın o kitabı dedim ve aldım. Şimdi arkadaşlar kitabın olduğu yere gidiyoruz. Ve yine yakın. Canavar orada. Koş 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 koş. Ve son kitap da bende olduğu için öncelikle bunları şey yapıyoruz.
Arkadaşımla öncelikle oyun oynamak eğlenceli arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle böyle işte. Güzel. Ara verdi geri. Tövbe. Aymila şu anda yok. Aymila neredesin? İlk tavşanımız var. Bu arada bu görev tamamlamak çok güzel bir şey. Yani eğlendiriyor işte. Biri benim kapibaramı çaldı. Tavşanımı çalmış benim. Direksiyonu kırdım. Arkadaşlar arkadaşım neden kıramıyor ben de anlamıyorum. Neden Zeki hiç kıramıyor böyle? Hep kabul ediyor. Ama ben de kıramıyorum. Hep öyle oluyor. Bekle beni tavşan. <gasps> İçinden geçiyor oha. Koca hayvani. Tavşanlar çok sinir bozucu. Şak modundayım araya. Kankam şu anda yok. Hala 51 petim var. Huh.
Aa, arkadaşlar siz duruyor musunuz? Her neyse. Öptüm, bay bay.